Spor. Bayrampaşa Çetin Emeç Stadı'nda oynanıyor karşılaşma. Misafir takım hata. Serdar Topraktepe'nin pası. Atağa destek, vuruş ama dışarı giden top. Bir taraftar baygınlık geçiriyor ve ambulansa yetiştiriliyor. Gelişen Kocaelispor hata. Pas çok güzel yere. Serdar Cerol çıktı ve topu almayı başardı. Serdar Topraktepe gole hayli yakın bir görüntü ortaya koyuyor. Kavisli bir top vuruş avuta. Serdar ilk yarıda istediği golü bulamadı Kocaelispor'da. Orta ikinci yarıda arka direği de aşan top defans kornere bıraktı. Hava top mücadelesi. Top bir türlü uzaklaşmadı. Fatih'in baskısı sonuç getirdi. Uzaktan bir vuruş ama pek etkili değil. Güzel bir pas Kenan'ın önüne. Kenan Özer. Ortası içeriye doğru. Arka direği de açtı gelişine bir vuruş. Çok enteresan bir pozisyon. Özgür'ün vuruşunda top kendi takım arkadaşının kafasından geri döndü. Haydar gerildi. Sert bir şut, Erol kornere tokatladı. Güzel bir enstantane. Haydar görüntüde uzaktan vuruşları gerçekten çok etkili. Bir yenisini az önce izledik. Yine Kocaelispor geliyor. Yine Erol çıkartıyor. İkinci bir şans arayışı ama bulamadılar. Orta içeriye Erol çift yumruk. Ceza sahası dışı. Kontrol Serdar'dan. Vurmadı. İçeriye taşıdı. Açı daraldı. Serdar topu güzel çekti. Bir de orta arka direğe. Çevrilen top. Kale boş ve gol. Muhammed'in golü. Muhammed defanstan geliyor. Topu ağlara yolluyor. Kocaelispor İstanbul'da öne geçiyor.
Kocaelispor dört numara Muhammed.
seksen beşinci dakika. Serdar'ın çabası, içeri geçirilen top ve Muhammed. Maçın son dakikalarında önemli bir gerginlik, polis destek istedi. Sahaya atlayan pek çok seyirci var Kocaelispor tribününden. Karşılaşma öncesinde protokol tribününde baş gösteren gerginlik ve maçın sonlarında bu görüntüler. Çevik kuvvetin müdahalesi sonunda olayları yatıştırdı ve karşılaşma yeniden hareketlendi ama kalan bölümde başka da gol olmuyor. Tek gol üç puan İzmit'e gidiyor. sıfır bir.